Onlarca yıldır emperyalist Batı'nın desteğiyle, işbirliğiyle Filistin'de işgal ve soykırım yapan Siyonist İsrail, son bir yıldır tüm dünyanın gözü önünde yakın tarihin en büyük katliamlarına imza atmaktadır. Okulları, hastaneleri, camileri bombalayan bu gözü dönmüş teröristler yaşlı, çocuk, kadın demeden mazlumların üzerine ölüm yağdırmaktadır. Bu süreçte tüm savaş suçlarını işleyen, uluslararası tüm hukuk kurallarını yok sayan Siyonizme karşı maalesef ki somut adımlar atılmamıştır. Arzu mevut masalları ile tüm bölgeyi kan gölüne çevirmek isteyen Siyonizm için bu bölgede müttefik yoktur. Sırasını bekleyen kurban vardır. Yemen'i, Suriye'yi, İran'ı ve Gazze'yi bombalayan Siyonist teröristler son günlerde Lübnan'da da vahşete başlamıştır. Sırada Mısır'ın, Irak'ın, Türkiye'nin, Ürdün'ün ve daha nice İslam ülkesinin olmadığını kim söyleyebilir? Çizilen sözde haritalarla gözümüze sokulan bu kanlı plana karşı çıkmak için daha ne beklenmektedir? Necmettin Erbakan hocamızın önderliğinde kardeşlerimize ve ülkemize yöneltilen her eli kırıp atmanın onurlu kavgasını verdik. Biz Kıbrıs'ta ne yaptıysak diğer İslam ülkeleri için de aynı şeyi talep ettik. Bunun için mücadelemizden hiç vazgeçmedik ve vazgeçmeyeceğiz. Kocaeli Milletvekilimiz Hasan Bitmez bu gerçeği haykırırken verdi son nefesini. Fakat ne yazık ki iktidar iç politika yönelik göz boyamak için yapılan içi boş eylemlerden başka hiçbir şey yapmamıştır. İsrail ordusunun kullandığı silahların ham maddesi bizim topraklarımızdan gitti. Teröristlerin kumanyası bizim ülkemizden gitti. Jet yakıtları bizim ülkemizden gitti. Fakat iktidar bunca soykırım ve zulme rağmen hala vanaları kapatmamıştır. İsrail'e yapılan bu kanlı ticaret devam ederken vicdan gemisinin kardeşlerimize ulaşmasına dahi izin verilmedi. Demir vurulan sadece gemi değildir. Bunu herkes bilmelidir. Buradan bir kez daha uyarıyoruz. Geminin kardeşlerimize ulaşmasına izin verin ve bu vebale ortak olmayın. İslam dünyasına liderlik ederek somut adımlar atın ve Filistin'in işgal edilmesine karşı durun. Sizler gerçekte yapmadığınız icraatleri yapay zekaya yaptırarak sorumluluktan kaçamazsınız. Kınayarak, izleyerek ve gözünüzü kapatarak işgali durduramazsınız. Boykot yapın dedikten sonra ticarete devam ederek Siyonizmin çarklarını kıramazsınız. Sizlerden artık cesur, samimi ve somut adımlar bekliyoruz. Buradan aziz milletimizin tüm fertlerine sesleniyoruz. Vicdanının sesini duyun.